Değerli kardeşlerim. Müslümanların bazılarında yanlış anlayışları. Adam hadisi yanlış anlıyor. Resulullah Efendimiz bir hadis-i şerif söylüyor. Şu anda aklımda çok var böyle. Çok var ama adam hadisi yanlış anlamış. Yanlış anlamış. O hadiste öyle geçmiyor. Farklı. Veyahut da geçenlerde bir efendim böyle bir hocaya soru soruldu. Bulunduğumuz yerde kardeşlerim ve hocamız güzel bir cevap verdi. Mesela size çok önemli bir bilgidir. Özellikle ateistlerin, İslam düşmanlarının kullandığı bir bilgidir. Bu çok önemli bilgiyi vereyim isterseniz. Efendim diyor ki Sahih Buhari'de geçen bir hadis-i şerif. Hadis sahih ama yanlış anlaşılıyor. İslamiyet'i sen bilmezsen, uzmanına sormazsan İslam'a seni düşman edebilirler çocuklarımızı ettikleri gibi. Şu anda çocuklarımızı bize çok soru geliyor böyle. Buhari'de geçen hadis-i şerifte Hazreti Aişe annemiz diyor ki ben altı yaşında iken nişanlandım, dokuzda evlendim diyor. Bak bu sefer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İslam düşmanları hakaret ediyorlar. YouTuber'lar var. Ben cevap yazdım, cevap yazdım. Şikayet ettiler sosyal medyadan. Sosyal medyamızı tehdit ettiler yani karşı taraf. Dedim ki anlattığınız gibi değil, insanlara yanlış bilgi veriyorsunuz. E adam zaten İslamiyet'i yok etmek için uğraşıyor. Bizim Müslüman çocukları niye uğraşmıyor acaba İslamiyet'i öğrenmek için? Tabii ki uğraşıyorlar biliyorum da şu bilgiyi de düzeltmek istiyorum. Bakın sahih hadistir. altı yaşında nişanlandım, dokuzda evlendim diyor Hazreti Aişe annemiz. Ama o işin orijinali ne? Bir örf vardı, bir adet vardı Araplarda kardeşlerim. Kız çocukları diri diri toprağa gömülür. Ardından eğer gömülmediyse dokuz yaşına geldiği zaman kız çocuğu buluğ çağına geldi sayılır. dokuzdan sonra yaşı sayılırdı. Bak çok önemli bir bilgi aldınız şu anda. dokuz artı altı kaç yapar? on beş yaş. on beş yaşta dokuzdan sonra sayılıyordu adet. E bizde de öyle değil mi? Örf adetler bazı yerlerde İslam'ın önüne geçmiş. İslam'ın önüne geçmiş. Mesela şimdi bir bayan geliyor. Efendim e, eve yabancı bir bayan. Anne baba diyor ki bayanın elini öp. İyi de erkek çocuğunun buluğ çağına gelmiş yirmi yaşındaki erkek çocuğunun efendim kırk elli yaşındaki bayanın elini öpmesi, yabancı bir bayanın elini öpmesi İslam'a göre caiz değil. Ama anne baba diyor ki örftür, adettir, öpeceksin diyor. Bak şimdi. E, İslamiyet'e göre caiz değil. Ya Araplarda da örf adetleri bileceksiniz kardeşim, yoksa hadisleri yanlış anlarsınız. İşin uzmanına soracaksınız. Onun için dokuz artı altı on beş yaşında nişanlanıyor. Efendim dokuz artı dokuz on sekiz yaşında da evleniyor. Onun için Hanefi mezhebinde çocukların evlenme yaşı kaçtır? on sekizdir. Ya evet değerli kardeşim, önemli bir bilgiyi de sizlere vermiş oldum.